Dün Bedia videosunda dediği gibi bizim zihnimiz bir derya gibi düşünürsek içindeki farkındalık bir balık gibidir. Ve başka şeyler de orada var. Onlar yosunlar gibi o farkındalık balıkların etrafını kaplamış. Aslında bizim gördüğümüz, duyduğumuz, yediğimiz her şey o denizin içine giriyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey bu ki biz orada yosunları mı besliyoruz yoksa balıkları mı besliyoruz? Böyle hep sürekli gereksiz bilgi, boş bilgiden boş şeyleri mi kaydırıyoruz? Yosunları besle, besliyor muyuz? Yoksa daha farkındalıkla, daha biraz böyle meditasyon yaparak, biraz işlerimizi daha yavaş, daha özenle yaptığı, yaparak o farkındalık balıklarını mı besliyoruz? Burada gerçekten her anda, her yaptığımız şeye dikkat edersek bence o balıkları yakalayabilmek becerisine de çok daha iyi sahip olabiliriz. Ona göre baktığımız, yediğimiz ve duyduğumuz şeylere çok dikkat edelim. Çünkü o yosunlar çok fazla olursa beyin çürümesi diye bir şey yaşayabiliriz. Bu konuyla ilgili bir sonraki videoda daha detaylı şeylerle ilgili açıklayacağım.